Allah'ın hükümlerini hiçe sayan, Allah'ın kanunlarını hiçe sayan, Allah'ın yasalarını hiçe sayan ve bu ilahi yasalara alternatif, zıt, insan uydurması ideolojik şirk ve küfür dinleri dayatan her kurum, her kuruluş ehl-i sünnetin icmasıyla Müslüman olamaz. Bakın Rabbimiz olan Allah Şura suresi yirmi birinci ayetinde Em lehum şurakâ şera'u min dini mâ lem ye'zen bihillah. Yoksa Allah'ın din konusunda kendilerine kanun koyma noktasında izin vermediği yapay tanrıları, ortakları mı var diyor ayette. İşte burada alemlerin Rabbi olan Allah hükmetmenin, kanun koymanın yalnız kendisinin yetkisinde olduğunu gündeme getirmiş ve onun dışında kanun vaaz edenlere müşrik ismini vermiştir. Yine bununla beraber Rabbimiz olan Allah Kehf suresi yirmi altıncı ayetinde وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِ أَحَدًا, onun hükümde, onun yasalarında, onun siyasi görüşünde, onun ekonomik uygulamalarında وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِ أَحَدًا, onun hükmünde hiçbir ortağı yoktur demelerine rağmen bugün maalesef birçok alanda Müslümanlara saptırmak ve siyasi yasama, yönetme, kanun koyma noktasında Müslümanları şirke davet etmektedirler.